Evet. Efoli Survivor yapıyor arkadaşlar. Şimdi şunlara çık istersen. Şunlara. Çık bakalım. Çık bakalım. İki ayağınla destek yap. <laughs> Yerim seni. Uyanık köfte. İki ayağınla bassana onlara. Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle yap. Tamam, gel bakalım şimdi. Gel şuraya çıkalım. Şuraya çıkalım şimdi. Olur mu? Çık bakalım oraya. Hadi çık bakalım. Bence iki ayağınla basabilirsin onlara. Bence başarabilirsin. Bas bakalım hadi. Bir ayağını bir tarafa ama ipleri yakın olan taraftan tut. Bence içine geçmektense üstüne çıkabilirsin. Bu da yeni stil. Tamam, sen nasıl rahat ediyorsan öyle bas bakalım hadi. Şimdi gel bakalım buraya. Buraya gel bakalım. Hadi bakalım hızlı hızlı hızlı. Böyle Survivor'cı olunmaz ki, hızlı. Bas bakalım. Tut kenarlıklardan. Tut. Aferin, aferin sana. Aferin, aferin. Bas bakalım oralara. Bas. Şimdi gel sürünmeye. Sürün. Eğil ve sürün. Hadi eğil. Eğil ve sürün. Sürün. Şimdi ona geç bakalım. Eğil ve sürün. Sürün. Şimdi çık bakalım bunun üstüne. Çık üstüne. Üstüne çık. Aferin sana. Şimdi gel buna. Buna geliyorsun. Ondan buna geliyorsun. Hadi son tur, son tur. Son tur. Efoli son tur. Hadi buna geliyoruz şimdi. Bununla bitiyor. Efoş yine sürünmek istemiş. <laughs> Efoş finişi getirmiyor. He? Su vereyim annem hemen. Kalk da vereyim.